Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlerle beraber havlu askısı yapalım arkadaşlar. Bir halkam var. Büyük bir halkam şu şekilde. Kırmızı, beyaz ve yeşil ip kullanacağım arkadaşlar ben. İlk önce kırmızı iple başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Halkamı aldım. Halkamın içinden boşluktan arkadaşlar. Şu şekilde batırıp bir defa da çekiyorum. Bu şekilde halkamın etrafını dolduracağım. Havlu askım ben çok beğendim aslında arkadaşlar. Elimde şu anda yok ben göstermek için. Çünkü yaptığım sipariş gitti. Yaptığım sipariş gitti. Elimde kalmadı bunlardan. Sizinle bunu paylaşmak istedim ben. Model çok beğenildi. Bunu sizlerin de görmesini istedim. Bu şekilde ben halkamın çevresini doldurayım arkadaşlar. Geliyorum. Bu şekilde halkamın çevresini doldurdum arkadaşlar. Şu ilk başladığım yerin tepesine batırdım. Tığımı bir defa da çektim. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan yaptım. 2 zincir, 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüye bir trabzan, yanındaki tepeye bir trabzan, 2 zincir, 2 tane boşluk tepecikler bırakıyorum. Buraya sık iğne batırmıştım dolayıp da. 1 2 tepeyi bırakıp üçüncüye 1, yanındakine 2 trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane boşluk bırakıp üçüncüye bir trabzan yaptım. Yanındakine bir trabzan daha. 2 zincir, yine 2 boşluk bırakıp bir trabzan, yanındakine bir trabzan daha, 2 zincir. Bu şekilde halkamın çevresini döneceğim arkadaşlar. Ben halkamın çevresini döneyim, geliyorum. Halkamın çevresini ördüm arkadaşlar bu şekilde. En sonunda iki zincir çekiyorum. Tekrar şu ilk yaptığım zincirin tepesinden Batırdım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Buradan bir zincirimi çektim. İki zincir çektiğim kutucukların içinden iki sık iğne yaptım burada. 3 tane kutucuğun içine yapıyorum. 2 tane trabzanların tepesine yapacağım. Bir buna, bir de yanındakine. Kutucuğun içine 3 tane, 2 trabzan tepesine birer tane. 2 3 tane sık iğne kutucuğa, trabzanların tepesine birer tane. Bu şekilde yine etrafını döneceğim arkadaşlar. Ben dönüm geliyorum. Etrafını çevirdim. Yine ilk yaptığım sık iğnemin tepesinden bir kez batırıp bir zincir çekiyorum. İpimi kestim burada. Şu ipi arkadan tığın yardımıyla arkaya çektim. Şimdi tekrar kırmızı ipimi alıyorum. Herhangi bir yerden tığımı batırdım. 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir trabzan yaptım. 1. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir trabzan daha yaptım. 2. Yanındakine 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 17, 18 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi burada geriye dönüyorum. 3 zincir çektim. Yanındaki trabzan tepesine 1, 2 defa trabzan yaptım. Diğer trabzana geçiyorum. 1, birer tane batıra batıra başa kadar. Şimdi burada bir tane arttırma yaptım arkadaşlar. Başa varmadan bir tane daha arttırma yapacağım. Her sırada 2 arttırma olmuş olacak. Her trabzan tepesine birer tane trabzan. Son 2 tane trabzanım kaldı burada. Tepe. Şuna 2 tane aynı yere trabzan yapıyorum. Yanındakine bir tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim, geri döndüm. Şimdi tekrar ilk trabzan tepesine 2 tane trabzan yaptım. Devam ediyorum. Bu şekilde buraya kadar geldiğim zaman yine bir tane arttırma yapacağım. Dönüşte yine aynı şekilde arkadaşlar. 5 sıra bu şekilde artırma yaparak devam ediyoruz. 5 sıramı yaptım ben burada arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 sıra. Şimdi burada tekrar ipimi kesiyorum. Bu sıramda yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimle bir zincir çektim burada. Şu ilk trabzan tepesine bir sık iğne olarak batırdım. 3 zincir çekiyorum. Şimdi ilk batırdığım yere tekrar trabzan yapacağım. Bunu bir defa çekiyorum, diğerini çekmiyorum arkadaşlar. Tekrar tığın başını doladım. Yanındakine tığım batırdım. İki defa da hepsini çektim. Burada eksiltme yaptım arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yeşili yaparken de her sıramda hem başlarken hem sonunda birer tane eksiltme işlemi yapacağım.
Kırmızıda arttırdık. Yeşilde her sırada bir baştan bir sondan birer tane eksiltme yaparak devam edeceğiz. Bundan sonrası üzerini süslemesi arkadaşlar, çiçek yaprak olarak süslemesi var. Evet, sonuna geldim. İki tane trabzanım kaldı burada, trabzan üzeri. Bir trabzanı yarım yaptım. Diğerini bir, iki defa da hepsini çektim. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine burada bir trabzana bir defa çektim yarım olaraktan. İkinciyi 1, 2 olarak hepsini kapattım. Devam ediyorum. Bu şekilde yine buraya geldiğimiz zaman tekrar kesme işlemi arkadaşlar. İki taraftan kese kese eksilte eksilte devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben iki taraftan eksilte eksilte 1, 2, 3, 4, 5 tane 2, 3, 4, 5, 6 6 tane trabzanım kalana kadar eksiltme işlemine devam ettim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Diğer köşeye sık iğne olarak bağladım. Şimdi bu çektiğim zincirin üzerine sık iğne olarak dolduracağım. Boşluktan tığımı batırıyorum, sık iğne yapıyorum. Burası havlu askımızı asmak için arkadaşlar. Yine şu trabzan tepesine sık iğne yaptım. Buradan sabitledim. Tekrar ipimi kesiyorum buradan. Şimdi havlu askımızın tabanı bitmiş bulunuyor. Bu şekilde. Çiçeklerini yapmak için çiçeklerini beyazla yapacağım arkadaşlar ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk başladığım zincir değil, onun yanındaki zincire sık iğne olarak kapattım burayı.
2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Boşluğun içinden bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. 2 zincir, bir trabzan. 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı şu ilk çektiğim 5 zincirin ortasındaki zincire sık iğne olarak sabitliyorum. İlk kutucuğumun içine bir sık iğne yaptım. 2 zincir çekiyorum. Kutucuğumun içine 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir sık iğne olarak batırdım. Diğer kutucuğa geçiyorum. Bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar 4 tane trabzan. 2 zincir. Aynı kutucuğun içinde bir tane sık iğne. Diğer kutucuğa geçiyorum. Bir sık iğne, 2 zincir. Aynı kutucuğun içine 4 tane trabzan. 2 zincir. Diğer kutucuğa geçiyorum. Bir sık iğne, 2 zincir, 4 trabzan. 2 zincir, aynı yere sık iğne olarak batırdım. Diğer kutucuğa geçiyorum. Aynı şekilde 6 yaprak yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 5. yaprağımı yapıyorum şimdi. 2 zincir, 4 trabzan. 2 zincir. Yine aynı kutucuğun içinde bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. Arkadan ipimi çektim arkadaşların yardımıyla. Çiçeğimin ortasını şimdi yapacağım. Biraz ip buradan bırakıyorum. Şu kadar yeterli. 1, 2, 3 zincir çektim. İkinci zincirin içinden 2, 3, 4 defa tığımı doladım. Bir defa da kapattım. Fıstık yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Biraz ileriden ipimi kestim. İki tarafından iplerim kaldı bu şekilde. Çiçeğime şimdi arkadaşlar 6 tane kutucuğum vardı burada. Buradan tığımı üst tarafa geçiriyorum. İplerden birini tığımın yardımıyla arka tarafa çektim. Şimdi buradan 1, 2 tane kutucuk bırakıyorum üçüncüye. Tığımı batırdım. Diğer ipin ucunu arka tarafa geçirdim. İşte iki tane kutucuk burada kaldı, iki tane bu tarafta kaldı. Orta iki tane kutucuğun içinden iplerimi çıkardım. Arka taraftan iplerimi birkaç düğüm ataraktan bağlıyorum. Fazla ipi de kestim buradan. Çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu çiçekten 6 tane yapılacak. Yaprak yapımını göstereyim sizlere. 10 zincir çektim. 2 zincir bırakıyorum üçüncüye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Burada eksiltme yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk trabzan tepesine iki tane teli çektim. Diğerini çekmiyorum. Yanındaki trabzan tepesinden bir iki defa da aldım çektim. Burada iki tane trabzanım kaldı yine. Bunu iki tane teli çektim, burada yarım yaptım. Diğer trabzan tepesinden batırdım. İki defa da çektim. 3 zincir çekiyorum. Tekrar eksiltmemi yaptım.
Bunu yarım çekiyorum. Diğerini bir iki defa da hepsini beraber. 3 zincir geri dönüyorum. Burada 1, 2, 3 tane trabzan tepesi kaldı. Bunu üçünü bir yapacağım şimdi. Bunu hepsini çekmedim. 2 tane teli aldım. Diğerinde 2 telini aldım. Diğer trabzanda 2 tel aldım buradan. Hepsini beraber topladım. Bir zincir çektim buradan. İpimi kesiyorum. Yaprağım bu şekilde. Şu fazla ipi de tığın yardımıyla arka tarafa alıyoruz. Şuradakini de arkaya çekersek iplerden temizleniyor. Yaprağım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 9 tane yaprak, 6 tane çiçek yapıyorum, geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yapraklarımı, çiçeklerimi yaptım, hazırladım. Bunları üzerine monte etmesi kaldı şimdi. Bunu ben silikonla yapıştıracağım arkadaşlar. İsterseniz siz dikebilirsiniz de. Yaprağını bir tanesini şu şekilde buraya ekledim. Çiçeğimin üzerine yaprak şuradan bir parça gözüktü. Diğer yaprağımı yine bunun altından şu şekilde. Siz eğer isterseniz çiçekleri daha değişik renklerde yapabilirsiniz. Renk renk olabilir. Silikon da ip gibi açıldı mı biraz zorluk çıkarıyor. Bu şekilde.
Çiçeklerimi üzerine yerleştiriyorum. Yapraklar altta kalacak şekilde. Şuradan bir yaprağı şu aradan bırakalım. Bunun silikonu bitti. İstenilen şekilde yaprakları aralara yerleştirebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi kurdele biraz lazım bize. Ben şöyle desenli kurdelem var arkadaşlar. Bu daha çok tercih ediliyor. Bundan bir parça şöyle 4 parmak kadar ölçüp ikiye katlıyorum. Buradan kestim. Şu şekilde fiyonk yapacağım küçük parça arkadaşlar şöyle. Tabi bu kısa oldu. Biraz daha uzun daha iyi durur. Ben kısa kestim biraz. Biraz daha fazla uzun kestim, daha güzel duracak. Şunu buradan katladım. Diğer tarafı da şu şekilde şu halkamın orta yerine, şu kırmızı işlediğim yer arkadaşlar. Şu arada iki tane trabzan yapmıştım. İki zincir. Onun üzerine gelecek şekilde yerleştirdim.
İğneme beyaz ip takmıştım ben önceden. Şu alttan fiyonkumu buraya dikeceğim. Fiyonkumu diktim buraya. Şu arka taraftan ipi de bağlayayım açılmasın. Şimdi fiyonkumun üzerine arkadaşlar ben bir tane daha önceden çiçek hazırlamıştım. Bunu beyazın yerine kırmızı yaptım. Kırmızının yerine beyaz. Yine aynı bunun işleme şekli gibi o da. Onu da şu fiyonkumun üzerine yerleştireceğim. Şu şekilde. Evet, askımız bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu çiçekleri siz rengarenk de yapabilirsiniz. Umarım askıyı beğenmişsinizdir. Yaparsanız kolay gelsin arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum tekrardan.